Sündüzün Elinden kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu topların yapımını anlatacağım. Bu kolye ise toplarla dizayn edilmiş ve kobra zincirine dizilmiş bir kolye. Ben büyük ve küçük olarak iki farklı boyda çalıştım. İki parçadan oluşuyor bu toplar. Daha sonra ortasından birleştiriliyor ve peyote tekniği ile yapılıyor. Topları yapmak için gereken malzemeler 3 renk ve 11 numara miyuki boncuk gerekiyor. Miyuki ip, iğne ve iki parçayı birbirine bağlarken, dikerken boncuğun orta noktasından sabitleyebilmek için böyle bir çivi gerekiyor. Ben dediğim gibi iki boy çalışmıştım toplarımı. Bunların içine bu şekilde özellikle gözleri geniş olan, delikleri geniş olan boncuklar tercih etmeniz lazım. Bu çivinin rahatlıkla geçebilmesi için. Eğer büyük top yapacaksanız bu boncuklardan 12 numara olanı tercih etmeniz gerekir. Küçük boy yapacaksanız da bu boncuklardan 10 numara olanını tercih etmeniz gerekir. Öncelikle iğneme 5 tane beyaz boncuktan aldım. Şimdi burada bir düğüm yapacağım. Daha sonra buradaki beyaz boncuğun bir tanesinden boş ilerledim. Daha sonra iki tane beyaz boncuğun arasına bir tane turkuaz yerleştireceğim. Tekrar aynı şeyi yapacağım. Yine bir tane turkuaz.
Tekrar bir tane turkuaz daha alıyorum. Bu sefer bir üst sıraya çıkma noktasındayım. Bir üst sıraya çıkarken her zaman iki tane boncuktan çıkıyorum. Muska kolye yapmayı bilenler bunu bilecektir zaten. Şimdi burada bu iki araya iki tane turkuaz alıyorum ve karşıdaki turkuazın içinden geçiyorum. Yine iki tane turkuaz aldım. Aynı şey. Üst sıraya çıkma noktasındayım yine. İki tane boncuktan geçtim. Burada yıldızların tepe noktasını oluşturabilmek için bu iki turkuaz boncuğun arasına bir tane turkuaz boncuk yerleştireceğim. Şimdi burada turkuaz boncuğun üzerine alacağım renk lacivert. Bir tane lacivert boncuk aldım. Tekrar tepe noktasını oluşturmak için yine iki tane turkuazın arasına bir tane turkuaz yerleştirdim. Yine bir tane lacivert aldım. Tekrar bir üst sıraya geçtim. Şimdi burada lacivert boncuğun her iki tarafına, sağına ve soluna lacivert boncuk alarak ilerleyeceğim. Burada lacivert boncuğun üzerine yerleştireceğim renk beyaz. Bu iki tarafı birleştireceğim yine iki tane lacivertle.
Yine bu araya bir tane beyaz alıyorum. Tekrar iki tane lacivert. Şimdi burada bir tane beyaz alıyorum. Yine bu yıldızın tepe noktasını yapacağım için bu aralığa bir tane lacivert aldım ve hemen yanındaki lacivertin içinden geçtim. Tekrar bir tane beyaz. Yine bir tane beyaz. Yine burada bir tane beyaz aldım. Tepe noktasındaki lacivert boncuğun içinden geçtim. Tekrar bir tane beyaz alıyorum. Buradan geçtim. Bu beyaz boncuğun üzerine alacağım renk şimdi turkuaz. Tekrar bir tane beyaz aldım. Bir tane daha beyaz. Bu araya turkuaz alıyorum. Burada iki tane beyazı yine birleştirebilmek için iki tane beyaz aldım. Burada turkuazın yanına sağına ve soluna yine birer tane turkuaz alacağım. Yine birleştirmek için iki tane beyaz aldım. Tekrar bir tane daha turkuaz.
Bir üst sıraya çıkma noktasındayım yine. Burada yine uç kısmını oluşturabilmek için tekrar bir tane beyaz aldım ve hemen önündeki beyazın içinden çıktım. Burada yine bir tane turkuaz alıyorum. Önündeki turkuazdan ilerliyorum. Bu sefer buradaki boşluğa alacağım boncuk lacivert. Tekrar turkuaz aldım. Ve burada iki boncuğun arasına, iki beyaz boncuğun arasına yine bir tane beyaz alarak tepe noktasını oluşturdum yıldızlarımın. Bir tane lacivert. Şimdi yıldız topumun bir parçası tamamlandı. Şimdi diğer parçası burada. Şu anda olduğum noktada bitirdim birinci parçayı. Ama peyote tekniğinde iki parçayı birleştirebilmek için birinin diğerinden bir sıra daha fazla olması gerekiyor. O yüzden şimdi buraya bir sıra daha yapacağım. Yine bir tane turkuaz aldım. Tekrar bir tane lacivert bunun yanına. Diğer tarafına da lacivert boncuk alıyorum. Ve buraya turkuaz. Yine turkuaz alıyorum. Lacivert aldım. Şimdi turkuaz.
Şu anda ikinci parça da tamamlanmış oldu. Şöyle göstereyim. Bu da ilk parçam. Dediğim gibi biri diğerinden bir sıra büyük olmalı. Şimdi bu her iki parçayı birleştirme noktasındayım. İlk parçayı aldım. Bir tane çivim vardı. Onu da aldım. Daha sonra bu topu onun içinden geçirdim. Boncuğu, yuvarlak boncuğu. Şimdi de son ördüğüm ikinci parça. Burada dediğim gibi peyote'de fermuar gibi bir dikiş şekli yapılır. Bunu da şuradaki çivinin de çıkmaması için şu şekilde şöyle bir çevirin. İpin çıktığı boncuk turkuaz boncuk. Gördüğünüz gibi hemen onun karşısındaki turkuaz boncuktan geçtim. Daha sonra karşı taraftaki şu lacivertten bu taraftaki, yani birbirinden bir diğerinden her seferinde bundan geçtim. Daha sonra bu karşıdaki lacivertin içinden geçtim. Şimdi gördüğünüz gibi şu turkuazdan karşıdaki turkuazdan, beyazdan ve tekrar turkuazdan. Çünkü şuradaki beyaz burayı tamamlayacak. Turkuazdan. Biraz gevşek bırakıyorum iyi görebilmeniz için. Yine buradan ve karşıdaki lacivertin içinden. Şimdi sıkıştıracağım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde sonuna kadar devam edin. Şuradan da geçtim.
Birleştirme işlemim tamamlandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada birkaç noktadan dolaşarak burayı sabitleyeceğim. Burada sıkıştırmaya özen gösterin. Evet. Ve artık ipimi koparabilirim. Topumu tamamlamış oldum gördüğünüz gibi.